Evet, şimdi sizlere Anadolu'daki ilk yerleşimlerin neler olduğunu tek tek konu konu sizlerle paylaşacağım. Anadolu'daki bu dediğimiz gibi bu haritamız var, görüyorsunuz. O haritada bir sürü yerleşimler görülüyor. Bu yerleşimleri sırayla tek tek açacağız ve sizleri de bilgilendirmeye çalışacağım. Birinci sırada gelen ilk yerleşim yerimiz Göbekli Tepe. Şanlıurfa'nın 15 kilometre güneydoğusunda bulunan Göbekli Tepe'nin tarihi milattan önce 11.000 yılına kadar dayanır.
Etrafında herhangi bir yerleşim olmayan Göbekli Tepe ibadet yeridir. Gördüğünüz gibi haritayı da göstermiş olduk. Göbekli Tepe'nin bu haritasında Şanlıurfa'nın yanında görünen Göbekli Tepe. Şimdi Göbekli Tepe şu ana kadar keşfedilen tarihin en eski insan eli ile inşa edilmiş tapınağı olarak kabul edilir. Doğal bir tepenin üzerinde yer alan tapınağın çevresi düz çizgiler halinde dizilmiş taşlarla sınırlandırılmıştır. Tapınağın içinde T biçimli sütunlarda birçok figür yer almaktadır. Bu sütunlarda yer alan aslan figürleri Anadolu'da tarihin ilk dönemlerinde aslanların bölgeye yaşadığını belgelemektedir. Sütunlarda insan figüründen çok hayvan figürleri vardır. Bazı sütunların boyları 3 metreye kadar ulaşmaktadır. Tapınakta yer alan çizimler çok basittir. Dini bir merkez olan Göbekli Tepe'de dikdörtgen şeklinde iki büyük tapınak mevcuttur. Tapınakların yanında yer alan çukurlara büyük bir olasılıkla ibadet etmeye gelenler içlerine adaklarını bırakıyorlardı. 1964'te keşfedilen Göbekli Tepe, yerleşik hayata henüz geçmemiş avcı toplayıcı insan topluluklarının bir araya getiren tarihin ilk dini yapısıdır. Göbekli Tepe 20 yıllık arkeolojik araştırmadan sonra bile eşsiz bir tarih öncesi olarak sağladığı yeni bilgilerle hayranlık uyandırmaya devam etmektedir. Ve haklı olarak son yıllarda keşfedilmiş en önemli arkeolojik keşiflerden biri olarak kabul edilmektedir. Neolitik geçişin başka bir ilerleyen dönemlerde bugünkü yaşam biçimimize yol açacak olan tarımcı toplulukların ortaya çıkışının daha iyi kavranmasındaki üstün değeri hala emsalsizdir. Göbekli Tepe gelecek kuşaklardaki prehistoryanlar ve arkeologlar için oldukça önemli kalmaya devam edecektir.